Merhaba arkadaşlar, ben haqqus. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizden gelen istekler üzerine çok istediniz arkadaşlar. haqqus oda vlog yap, haqqus oda vlog yap, haqqus oda vlog yap diye. Dayanamadım arkadaşlar. Çok dağınıktım. Eşime dedim ki toplu odayı. Dedim takipçilerim oda vlog istiyor. Dedim biraz en azından derli toplu olsun. Bugün sağ olsun toplamış arkadaşlar. Oda vlog yapacağım. Benim odam olduğu için yani ne kadar toplansa da <laughs> gene bir dağınıklık söz konusu arkadaşlar. 3 aşağı 5 yukarı camdan aynadan birkaç bir şey görünüyor. Elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. De hadi buyurun bakalım kamera arkasına. Şimdi şurası arkadaşlar mutfağı açılıyor. Şu tarafta oturma odamız var. Burası benim odam. Öyle çok büyük bir oda değil. Girişte hemen şöyle bir halım var. Şöyle bir pufum var arkadaşlar. Bunun bazen üstüne oturuyorum. Yani misafir falan geldiği zaman bunun üstüne oturuyorum. Şöyle bir koltuk var. Şurada terliklerim var. Şurada bir tane yatak var, ufak baza. Çok rahat bir baza. Şu kapıyı kapatalım bir saniye. Burası böyle arkadaşlar. Şöyle işte perdeler falan. Şu tarafta perdeler. Masamı normalde buraya kurmayacaktım ama evim dar olduğu için mecbur şurayı da arkadaşlar buraya kurduk. Ondan dolayı masam da şuraya kuruldu arkadaşlar. Yeşil perdem falan duvarda. Şimdi oraya geleceğim. Orayı çok merak ettiğinizi biliyorum. Çok ekstrem bir şey yok. İşte hani eşyamız, evimiz küçük olduğu için eşyaları böyle altlara altlara doldurduk. Bazanın içerisi eşya doldur büyük ihtimalle. Şurada bir tane İstanbul silüeti vardı arkadaşlar. Ben bunu internetten getirmiştim. Sağ olsun benim çocuklar buradan Kız Kalesi'nin ve camilerin minarelerini sökmüşler ellerinden geldikleri kadar. Biz burada eskiden oturuyorduk. Oturma odasıydı. Şurada bir televizyon takılıydı. Zaten delikleri görüyorsunuz. Televizyon şöyle siyah ekran olunca şurası güzel bir ambiyans oluyordu. Hani böyle televizyonun kenarından bir kuş çıkmış gibi oluyordu. Güzel oluyordu ama sökünce böyle dandik oldu. Şurada bir tane kalorifer peteğimiz var. Şurada bilgisayarım var arkadaşlar. En çok merak ettiğiniz bölüme geleceğim. Haqqus'un köşesi bura. Şöyle yeşil perdemi internetten aldım, astım arkadaşlar. Bir saniye şöyle yapalım. Bunu şu şekilde şey yapalım. Çünkü çok netleme de problem yaşıyoruz cep telefonuyla çektiğim için. Bir tane Logitech DFGT'm var arkadaşlar. Ben bunlarla ETS falan oynuyorum. Araba yarışlarını falan bununla oynuyorum. 290 liraya aldım arkadaşlar. Ben bunu yaklaşık bir ay olmadı daha. İkinci el olarak aldım. Temiz. Herhangi bir sıkıntısı yok. Fitesi falan güzel bir şekilde çalışıyor. Ama vites kullanmıyorum. DFGT'm bu şekilde. Şöyle bir yerde pedallama sistemi var.
Monitörüm Casper'ın bir monitörü arkadaşlar. Bunu da 150 TL almıştım zamanında. Bir sene önce falan 150 lira civarına almıştım. Şu an zaten 21.5 HD Full HD bir monitör aldığınız zaman o fiyatlara bulamazsınız. Kameram arkadaşlar Logitech C310. Ben bu kamerayı da yaklaşık 125'e mi ne almıştım. Şu an gene o fiyatlarda yok. Şu mousepad'im, bunu internetten 15 liraya almıştım arkadaşlar. Şu S-Link'ten bir bardak gelmiş hediye. Onu da şöyle göstereyim bir saniye. Edison S-Link. Onu da şuraya koyalım. Bu da bugün gelmiş. Şurada dursun şimdilik. Şu kutuya atalım. Kutu sevmiyorum ben. Şöyle oturalım koltuğumuza. Koltuğu da göstereceğim arkadaşlar bu arada. Şimdi çekmeceyi kapatalım. Diyeceğiniz şu kablo ne? Bu kablo LED aydınlatma. Şu mouse'um arkadaşlar Rampage'in bir saniye göstereyim. R7S Revolver marka. Model diyeyim, marka demeyeyim. Mouse arkadaşlar. Rampage'in kulaklığı SNR LVW. Şöyle el sallayayım size. Alo falan. Oturduğum yer bu şekilde arkadaşlar. Şöyle klavyemi göstereyim. Hydra R7. Güzel bir klavye. Altta bir tane mousepad'im. Şöyle ayaklarımı falan koyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde ayaklarımı koyuyorum. Şurada bir tane Sony ses sistemim var. Bunu şöyle bir şuradan tuşuna basıp açayım. Açamadım. Basamadım. Hah, bastım. Volume Max diyor arkadaşlar. Buradan şurada iki tane hoparlör var gördüğünüz gibi. O hoparlörleri tetikliyor otomatikman. Bilgisayarımı açmadım daha. Bilgisayarımı da şöyle göstereceğim. Baya baya toz olmuş burası ya. Şuralar arkadaşlar toz filtresi olduğu için içeri doğru çekiyor. Şöyle bir başlatayım. Bilgisayarımı çok soranlar vardı arkadaşlar. Aslında sizler için şöyle bir detaylı bilgisayarın kasasının içini bir açalım isterseniz. Evet arkadaşlar, kasanın şöyle göstereyim. Kapağını söktüm. Şöyle açacağım bir saniye. İç kısmını göstereceğim. Şu kapağı şuradan kırmadan alalım. Çünkü arkadaşlar eski bir kasa olduğu için artık pek bulunmuyor işin açığı. Şöyle biraz koltuğumuzu geri çekelim. İçini göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Bir saniye, şurada kumandam vardı, onu da alayım. Şöyle biraz çömelelim. Bir dakika arkadaşlar, şu koltuğu ben bir geçireyim.
Evet, kasamın içi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kasamı biraz uzaktan göstereyim. İçerisinde bir tane işlemci soğutucum var. Üzerinde iki tane fan var arkadaşlar. Arkalı önlü iki tane fan var. Bir tane Cooler Master'ın fanı var. Bu tarafa üfleyen. Bir tane de burada fan var Rampage'in. Şimdi onu şöyle yakarsam görürsünüz. Bir saniye. Evet, fanlarım bu şekilde arkadaşlar. Böyle ışıklı. Ön kısmında da aynı keza ışıkları var. Şu şekilde. Power Supply'm Corsair'ın VS650, ekran kartım MSI'nin RX 488 GB Gaming X model arkadaşlar. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. İnşallah görünüyordur. Alt kısımdan. İşlemcim i7 4770K arkadaşlar. 4770K. Normalde 3.5 GHz, ben 4.4 GHz'de çalışıyorum. Çalıştırıyorum. Corsair'in gene RAM'leri var içerisinde 2x4, yani 448 1600 MHz. Bir tane SSD'm var. Arka planda da bir tane 2 TB. Tabii şu kasanın arkasında, SSD'nin arka panelinde bir tane 2 TB, bir tane de 4 TB, pardon, bir tane 2 TB, bir tane de 1 TB hard disk var arkadaşlar. Kasam bu şekilde. Kasaya şöyle geri dönecek olursak şöyle toz filtrelerim var hem önde hem arkada. İki tane de burada Xigmatek'in fanı var arkadaşlar. Gayet güzel, serin bir şekilde çalışıyor. Kasa içerisi çok serin. Şimdi sıcaklık değerlerini de elimden gelirse göstereceğim. Aynı keza ön panelde de aynı filtreden mevcut. Açamadım, bir saniye. Aynı filtreden ön panelde de var. Ben bu kasayı çok seviyorum arkadaşlar. Çok ergonomik, kullanışlı, serin bir kasa. Ön tarafında da bir tane Asus DVD var. Ama DVD genelde kullanmıyorum. Ama gene de sağlıklı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntısı yok. Kasam bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bir saniye. Şöyle bir tane Rampage'in Aura ışıklı mousepad'i var arkadaşlar. Bu da 200 lira civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Mouse'um da gene 160-170 lira civarında bir fiyatı var. Şöyle gecenin dördünde paça içme videosu ekrana çıkmış. Benim bilgisayarım bu şekilde. Şöyle klavyemi de göstereyim.
Bu şekilde arkadaşlar, yani emek verdiğim bir bilgisayar. Gerçekten emek verdiğimi düşünüyorum bu bilgisayara. Şurada bir tane kablom var. Şöyle bir RGB dörtlü panel. Bunu birleştirdiğim zaman arkadaşlar, bir saniye göstereceğim. Buraya bir tane kumandalı şerit led yaptım arkadaşlar. Fazla parça vardı. Bir saniye onu da göstereyim. Şunun fişini takmam lazım. Evet, bunun fişini taktığım zaman şu şekilde masamda ışıklandırma mevcut. Şurada gördüğünüz gibi koltuğum var. Rampage'in kamuflaj serisi. Bundan sanırım Türkiye'de bir bende var. Bir de bir kişide daha var. Çünkü ben alırken N11'de stok 2 taneydi. Birini ben aldım, birini başka biri aldı. Bunda da satışta yok gibi bir şey. Şöyle ışıkları bir söndürmek istiyorum. Tabii ki şöyle bir durum var. Bu ışıkları değiştirebiliyorum. Kumandası kayıp ama telefonumun kızılötesi özelliğiyle program var. Telefonla değiştirebiliyorum. Bir saniye daha soft bir ışık yapayım, öyle bakalım. Evet arkadaşlar, şu an biraz daha soft bir böyle değişim rengi yaptım. Masaya gayet güzel bir şekilde durdu. Odayı gayet güzel bir şekilde aydınlatıyor. Şurada bir tane tripodum var. Işık olarak gayet hoş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şu kasam. Şu klavyeyi de ortaya çıkartalım.
It's the freedom I shouldn't have, with the people I shouldn't know. I might as well and still I'm dead. It's the only thing that I fucking do.
Evet arkadaşlar, odam bu şekildeydi. En son aldığım koltuğum, odamın aslında en sevdiğim malzemelerinden bir tanesi. Bak biraz kirlenmiş, moralim bozuldu. Ben bunu şimdi ıslak mendille silerim. Bel desteği olan, boyun desteği olan ve rengi ve tasarımıyla tam beni tamamlayan arkadaşlar. Çok güzel, çok rahat bir koltuk. Eski koltuğumu bana kesinlikle aratmayan muhteşem ötesi bir koltuk arkadaşlar. Şöyle mouse'umu, klavyemi göstermek istiyorum. Klavyemde Rampage'in Hydra R7 modeli. Biraz sallıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın, elim titriyor yorgunluktan. Gayet güzel. Rampage Hydra R7. Kasam Rampage, mousepad'im Rampage. Neredeyse bütün parçalarım, kulaklığım Rampage. Bütün parçalarım Rampage oldu. Ala ala, yani biraz bilmiyorum tesadüf mü oldu? Ne yaptık ben de bilmiyorum ama böyle bir şey çıktı ortaya. Hani kulaklığı aldım, sonra işte klavyeye ihtiyacım vardı, bu hoşuma gidiyordu, bunu aldım. Geçenlerde mouse'um eskimişti, bir tane mouse aldım. Koltuk moltuk derken arkadaşlar baya baya seti Rampage olarak düzdük. Hani set gibi bir şey oldu, gayet de güzel oldu. Benim odam bu şekilde, hani anlatacak aslında çok bir şey yok. Gördüğünüz gibi yeşil perdem falan var. Şöyle bir bilgisayar başına oturup video çekerkenki şeyi göstermek istiyorum. Bir dakika. Şöyle yapalım. Şimdi şuradan bir tane OBS açıyorum. Evet, OBS açtığım zaman bu şekilde arka yeşil perde sağ olsun kaybolup gidiyor. Şöyle az daha büyütürsem daha net bir şekilde görürsünüz sanırım. Videolarda böyle işte burada çekiyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım, biraz daha görünelim. Videolarda bu bilgisayarda çekiyorum arkadaşlar. Gayet güzel oluyor. Yeşil perdenin etkisi falan gayet güzel. Elimden geldiği kadar arkadaşlar büyüdükçe, abone sayım büyüdükçe profesyonelleştiğimi düşünüyorum. Bilgisayarın özelliklerine diye soracak olan illaki bir sürü genç arkadaşımız var. Ben şu işletim sistemini kullanıyorum. Windows 10 en son versiyonu zaten. i7 4770K işlemci, 3.5 GHz 8 çekirdek, 8 GB RAM. Biraz önce bahsetmiştim zaten, donanımı anlatırken zaten özellikleri göstermiştim. Ekranda olarak da arkadaşlar RX 480 kullanıyorum. 8 GB Video belleğine sahip 256 bit bir kart. Gördüğünüz gibi benim hayatım buradan ibaret. Bu odadan ibaret. Elimden geldiği kadar sizlere paylaşım yapmaya çalıştığım bir oda yaptım arkadaşlar kendime. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdilik hani anlatabileceğim şeyler bu kadar. Nedir işte Hakan hangi oyunlar oynuyorsun diyecek olan arkadaşlar vardır. Onlara da şöyle oyunlarımı göstereyim ve videoya bay bay diyelim. Bir saniye netleyebilirsem ama netledim. Human Fall Flat, Half-Life, PUBG orijinal, Half-Life Opposing Force, Zula, PUBG Mobile, Counter Strike, Black Squad, Euro Truck Simulator, Rules of Survival, Call of Duty, en son versiyonu arkadaşlar. World War 2'nin en son versiyonu, Türk MP işte online, Euro Truck Simulator, Mini Battleground indirdim, oynamadım. Rocket League'i ve Human Fall Flat'ı bana Ahmet Kral hediye etmişti. Allah razı olsun. Kendini çok seviyorum. İyi takipçilerimden bir tanesi. Ring of Elysium. Bir de şunu indirdik Ahmet Kral'ın şeyiyle ama oynamadık arkadaşlar. Videoya buradan bay bay yapalım arkadaşlar. Video çekiyoruz gördüğünüz gibi. Oda vlog çektik. Oda vlogumuzu bu şekilde bitirelim. Arkadaşlar beğendiyseniz bir like atmayı <laughs> çok güzel oldu. Bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz videolar varsa aşağıda açıklamalar kısmında bize belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.